Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Kerem Komiser. Bugün sizlerle beraber süper bir video çekeceğim. Bugün ne çekeceğim arkadaşlar biliyor musunuz? Bu arkamda görmüş olduğunuz bütün Minecraft parodileri karakterlerinin gerçek yüzlerini göstereceğim arkadaşlar size. Kimsenin bilmediği en gizli gerçek yüzleri göstereceğim size. Şimdi bakın bakalım. Burada rengarenk bloklar var gördüğünüz gibi. Bu rengarenk blokların arkasında bu karakterin gerçek hayatta nasıl göründüğünün fotoğrafı var. Bunları tek tek kıracağız ve hepsini de size göstereceğiz arkadaşlar. Baksanıza, burada komik Tepegöz var. Salak gibi bir duruş yapmış. Sonra burada mafya var. Keriz mafya. Burada kaslı Kerem Komiser var. Yani benim kaslı halim var arkadaşlar. Ondan sonra burada Baldi öğretmen var. Korkunç dayakçı Baldi. Burada arkadaşlar Atatürk var gördüğünüz gibi. Burada gördüğünüz gibi Elif var arkadaşlar. Hoplayan zıplayan mucize Uğur böceği Elif. Burada arkadaşlar ke- Kezban gibi bir şey var yani burada. Sanki böyle erkek Fatma Miray var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bıyığı falan var ya. Sonra burada kaslı Miray var arkadaşlar. Çok kaslı. Nasıl yaptıysa herhalde fitness salonuna falan gitmiş. Burada da dans eden Tepegöz var arkadaşlar. Böyle hu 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 dans ediyor sürekli. Oğlum bir dur, bir iki dakika dur ya, video çekeceğiz şurada. Allah Allah. Değil mi arkadaşlar, dursun bence de. Burada kimsesiz çocuk Zeynep var arkadaşlar. Üzgün duruyor. Ve son olarak da burada bebek askerimiz var arkadaşlar. Ha? Bu da ne ya? Bu keriz, bu keriz burada ne arıyor? Oğlum git başka yerde yat. Burada yatamazsın. Burası benim video çekme alanım.
La ne olur üç dakika daha yatayım ya. Anne bana pasta koysana biraz daha.
Allah Allah ya, çattık ya. Arkadaşlar bu adamı, bu keriz köylüyü buradan döve döve atmamı istiyorsanız yorumlarda döv yazın arkadaşlar, tamam mı? Ayrıca gördüğünüz gibi eğer abone olursanız kanala ve videoyu da beğenirseniz bu şekilde yorumunuzu tahtaya çıkartırım arkadaşlar. Eğer yorumunuz tahtaya çıksın istiyorsanız kesinlikle videoyu beğenin ve kanalda abone olun. Şimdi hadi başlayalım bakalım arkadaşlar. En başta burada gördüğünüz gibi bebek asker var. Bebek askerin gerçek hayattaki halini gerçekten de merak ediyorum.
Ben bebek askerim. Ben ülkeme hizmet ederim. En büyük hizmetleri ben yaparım. İçtimaya çıkarım günde on saat.
Ya canım benim, günde on saat içtimada biraz fazla değil mi ya? Senin komutanların ne yapıyor öyle? Yani canım e, biraz zaman kaybı gibi sanki de. Dur bakalım, bebek asker bir bildiği vardır yani. Herhalde harbiyeli falan yani, tıbbiyeli değildir. Ha? Tipe bakın arkadaşlar, ne kadar da tatlı ya. Bir bebek asker, bebek asker olmak için çok genç. Şuna bakın, yüzü gözleri falan mavi mavi. Bakın burada da zaten gözleri mavi. Aynı babasına çekmiş. Gördüğünüz gibi benim de gözlerim mavi arkadaşlar. Hep bir asker bebeğim olsun istemiştim ya. Helal olsun. Bunu tamamladık. Sırada Zeynep var arkadaşlar. Kimsesiz çocuk. Baksanıza ne kadar da üzgün.
Anne babamı hala bulamadın mı Kerem komiser? Ben neden kimsesiz çocuğum ya?
Ya yavrum Zeynep'ciğim, senin anne baban öldü ya canım benim. O yüzden bulamamış olabilir miyiz?
Neyse arkadaşlar, şöyle gerçek hayattaki haline bakalım. Ya çok da gülünecek bir durum yok ama kimsesiz çocuğa biz zaten bakıyoruz yani, fakir ailesiyle zengin ailesiyle beraber. Hem baksanıza kimsesiz çocuk gerçek hayatta ne kadar da güzel bir kızmış. Re- renkli saçları var böyle mavi mavi. Sarı ta bir tane de tişörtü var. Aynı bu üstündekiler gibi. Burada da saçı mavi, orada da saçı mavi, orada da üstünde yeş- sarı var, burada da var yani. Tek farkı kolyesi yok burada. Şimdi sırada keriz mi keriz, deli mi deli mi Tepegöz var arkadaşlar. Deli Depek Tepegöz'e bakar mısınız? Önce boyu büyüyor, ondan sonra böyle dans etmeye başlıyor.
Sol sağ, sol sağ. Kerem komiser, bana engel olmaz mısın lütfen ya? Ben burada dans edeceğim, dans. Ah, ah, ah. İşte biraz daha dans edelim.
<laughs> Vallahi Tepegöz, ben sana hiçbir şey diyemiyorum dostum ya. Sen dans etmekten başka kerizlik yapıyorsun ama e, neyse hadi bakalım. Böyle boynuzu falan da uzuyor. Gözü de yerinden çıkıyor arkadaşlar. Çok garip bir dans ediyor. Herhalde hulala muhaha dansı olabilir bu dansın adı. Bakalım gerçek hayatta nasıl görünüyormuş. Ey, gerçek hayatta hiç de tatlı görünmüyormuş arkadaşlar Tepegöz ya. Ben tatlı bir insan bekliyordum. Tatlı bir böyle tek gözlü varlık bekliyordum. Burada iğrenç bir şey çıktı ya. Ben bununla vakit geçirmek istemiyorum daha fazla. Allah Allah, şimdi vuracağım bir tane, o olacak arkadaşlar. Çok da şiddet kullanmak istemiyorum bir polis memuru olarak ama olsun. Sırada arkadaşlar güçlü mü güçlü kadın olarak kaslanmış Miray var arkadaşlar. Bakalım kaslı Miray'ın gerçek hayatta nasıl bir hali var. Şöyle açalım arkadaşlar. Oo, bayağı kaslı arkadaşlar. Kolları, göğüsü, göbekleri, her tarafı kaslı yani. Gerçekten de helal olsun. İyi ağırlık kaldırmış ve spor salonunda iyi çalışmış demek ki. O yüzden böyle olmuş. Sırada arkadaşlar Keko Miray var. Senin tipine bakar mısınız? Kaşları tek kaş ama böyle eyeliner falan da sürmüş kaşına, görüyor musunuz? Ve de bir tane de bıyığı var. Benim bile bıyığım yok lan. Senin nasıl bıyığın var? Allah Allah. Dur bakalım ya. Gerçek hayatta bıyığı var mı yok mu onu göreceğiz şimdi. <laughs> Arkadaşlar şunun tipine bakar mısınız ya? Buradaki hali aynı oyundaki hali zaten aynısı. Buradaki de arkadaşlar gerçek hayattaki hali. Ama sanki gerçekte bıyığı yok da üzerine böyle tükürükle yapıştırılmış gibi. Ha, ne dersiniz arkadaşlar? Öyle görünüyor biraz. Her neyse arkadaşlar. Sırada hoplayan zıplayan mucize Uğur Böceği Elif var arkadaşlar. Mucize Uğur Böceği'nin adı başka bir şey değil miydi ya dersiniz gibi. Ama biz Minecraft Parodileri şehrindeyiz arkadaşlar. Burada her şey mümkün. Mucize Uğur Böceği'nin başka bir insan olması bile mümkün yani. Hemen girip bakalım neler varmış. Açalım şöyle, tek tek kırıyorum. Mor, mavi, kırmızı, hepsini kıracağım böyle hop hop hop. Arkadaşlar bu bildiğiniz yani Mucize Uğur Böceği'nin ta kendisi. Artık bu kadar da çakılmaz ya. Çakmışlar arkadaşlar yani, bu çakma yani, anladınız mı? Çakmışlar yani.
Sırada arkadaşlar herkesin önünde eğildiği Yüce Atatürk, Ulu Önder Atatürk var arkadaşlar. Bu ülke kurtulamazdı bu adam olmasa. O yüzden eğer Atatürk'ü seviyorsanız videoya like atmayı sakın unutmayın arkadaşlar, tamam mı? Hadi bakalım şimdi açalım şurayı şöyle. Aç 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 aç. Atatürk'ün en karizma fotoğraflarından bir tanesini buldum sizler için ve getirdim buraya koydum arkadaşlar. Şunun karizmalığına bakar mısınız? Süper ya. Neyse arkadaşlar, sırada ya bakın burada en iyi, en ulu önder öğretmen var. Burada da en keriz, en salak öğretmen Baldi var arkadaşlar. Yani çocukların canına kastederek bir şeyler öğretemeyeceğini hala anlamamış bir adam bu. Eğer çocuklara bir şey öğretmek istiyorsan onları dövememen lazım, yani korkutmaman lazım. Anlamıyor musun sen bunu ya? Keriz herif. Bakalım arkadaşlar gerçek hayattaki tipine. Gerçek hayatta da zaten ıy arkadaş, ıy burnu yok bunun ya. Gözlerinin ortasında da deri mi var? Ne onlar öyle? Arkadaşlar böyle bir fotoğraf olmaz olsun. Baldi nasıl bir adamsın sen ya? Üf, leş gibi kokuyorsun zaten. Git bir duş al ya. Çocukları dövmeyi de bırak. Eğer bir daha çocuklardan şikayet gelirse seni ben döverim. Böyle kafanı patlatırım bununla, tamam mı? Allah Allah. Arkadaşlar sırada kaslı mı kaslı Kerem Komiser var. Benim kaslı halim. Gençliğimde ben çok güçlüydüm arkadaşlar. Böyle sürekli spora giderdim, böyle şey yapardım, kas yapardım, vücut yapardım. Ama şimdi artık öyle değil maalesef. Açalım bakalım gençliğimdeki halimi. Oo arkadaşlar ben bu kadar yakışıklıydım işte, görüyor musunuz? Eğer Kerem Komiser yakışıklıymış gençken diyorsanız yorumlara da beş yazın arkadaşlar, tamam mı? E, doksan sekiz buçuk da yazabilirsiniz yorumlarda, o da olur. Sırada arkadaşlar burada mafya var arkadaşlar. Keriz mi keriz bir mafya. Demin şurada yatan köylü var ya, ama bak hala yatıyor orada, uyuyor herhalde. Ee, artık gece uyanacak. Onun kankası gibi bir şey arkadaşlar. Bu mafya da aynı böyle köylü mafya. Hemen açalım bakalım nasıl bir şeymiş tipi. Aç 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 aç. Arkadaşlar ya buradaki halde gerçek hayattaki halde tam benziyor bence. Bakın takım elbise giymiş aynısı. Sonra burada gözlükleri var, güneş gözlükleri. Kafasını da böyle saçını sıfıra vurmuşsa tam olacakmış da bunun saçı kel, onun saçı kel değil. Tek fark bu arkadaşlar. Lan Tepegöz, sen yine mi geldin buraya? Oğlum git lan, ben seni gösterdim zaten gerçek hayattaki yani. İlgi çekmeye çalışma artık. Kadın mısın nesin ya? Allah Allah. Arkadaşlar görüyor musunuz Tepegöz'ü? Haylazlık yapıyor burada. Neyse arkadaşlar, abone olmayı sakın unutmayın kanala ve bir de videoyu beğenmeyi de sakın unutmayın. Bir sonraki videoda ne istediğinizi de yorumlarda yazın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve de bay bay.